Er geç yaşlanacağız, değil mi?
Evet, aynen.
Yani hani sonuçta ömrün bir şeyi var.
Evet.
Bu yaşlanma nasıl başlıyor ve hani neden olur?
Hı. Neden oluyor? Hı hı.
Belirtileri, yani hani günümüzdeki yaşlanmayı biraz konuşalım.
Hı hı.
Ya geç yaşlanmak için neler yapacağımızı da biraz size sormak istiyorum.
Evet.
Evet. Hı hı.
Normalde biz tabii ki her şeyden önce vücudumuzda 35 trilyon hücre var. Bu hücreler biz yaş aldıkça yıpranıyor, yaş aldıkça yıpranıyor, yıkılıyor, yeniden yapılıyor, yıkılıyor, yeniden yapılıyor. Sürekli bir döngü var. O döngüde bazı kollar kırılıyor. İşte telomerler diyoruz. Bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve yaşlanma ortaya çıkıyor. Yaşlanmanın önüne geçilebilecek neler olabilir? İşte sürekli Akdeniz diyetiyle mi beslenelim? İşte maraton koşucusu mu olalım? Sürekli yoga mı yapalım? Sürekli böyle diyetler, diyetler ve spor mu yapalım?
Ay hayat da değil o. Şimdi sağlık programındayız.
Evet.
Beni şeye alacaksınız, kenara geç, cezalı diyeceksiniz ama gerçekten yani biraz da hayata dair keyifle yaşamak, zevk almak lazım değil mi?
Zevk almak lazım. Aynen, aynen, aynen.
Evet, yani sürekli diyetle zevk almak pek mümkün olmaz herhalde.
Adana kebapları yemek lazım.
Yani tamam, o kadar abartmayalım hocam, anlıyorum ama arada da güzel beslenmemiz lazım
<chuckles>
Evet.
yani.
Olması lazım. Ama sonuçta bu bir süreç ve hepimizin başına gelecek.
Evet.
Ama tabii hani kader ve benzeri kısmı bir kenara koyarsak bizim de elimizde uzatabileceğimiz, uzatamasak da çünkü bir araç çarpıyor, o an bitiyor.
Hı hı.
Ya yıpranmadınız ama bir beyne giden kan akımı anlık azalıyor, her şey bitiyor. Hani böyle kriterler de var ama yaşadığımız ömrü daha sağlıklı yaşamak kesinlikle elimizde.
Hı hı. Yaşının iyisi olmak diye bir şey geldi hayatımıza.
Evet. Hı hı.
Bence bu çok önemli. Çünkü artık eskiden böyle baktığımda adamın, kadının yaşlarını tahmin edebiliyordum. Artık yaşsız da insanlar var. Tahmin edemiyorum. Tabii sizler doktorsunuz, daha net görebiliyorsunuzdur.
Hı hı.
Dışarıdan göremiyorum. İyi bakıyorlar kendilerine, iyi besleniyorlar.
Evet.
Görüntüleri daha iyi, estetik çok farklı yerlere gitti haliyle ve daha kaliteli ve iyi duruyorlar yaşlarının.
Kesinlikle.
Sanırım hedefimiz yaşımızın iyisi olmak değil mi belki de?
Sanırım yani insanların kendileri bakış açıları çok değişti.
Hı hı.
Dediğiniz gibi beslenmeden tutun herkes artık spor yapıyor.
Hı hı.
Hareket şeyimiz arttı, aktivitelerimiz arttı.
En azından biliyoruz spor yapmanın önemini, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu bile çok önemli.